Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz Eğitim İrlanda YouTube kanalına hoş geldiniz. Birazcık sessiz konuşuyorsam kusuruma bakmayın.
Merhabalar.
Starbucks sponsorluğunda gerçekten falan Starbucks <laughs> arada içtiğimizi görebilirsiniz. Çünkü dışarıda hava çok kötü. İyi olsa zaten dışarıda çekiyoruz biliyorsunuz.
Plus.
Bugün aynen bugün yanımda sevgili İlker var. Sağ olsun kırmadı bizi, geldi. Hoş geldin öncelikle ve çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Hoş buldum. Tutmam gerekiyor mu bunu?
Ben sana tutarım.
<laughs> Okey. <laughs> Ee, hoş buldum.
<laughs> Hiç zahmet etme.
Biraz kendimden bahsedeyim o zaman.
Lütfen. Ben sormadan sen.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ben İlker Dağ, yirmi dört yaşındayım. Makine mühendisiyim. İrlanda'da makine mühendisi olarak çalışıyorum. Buraya dil okuluyla geldim herkes gibi.
Dur bir dakika dur. <laughs> Ben sana.
Öyle mi? Abi dur.
Ben söyleyeceğim her şeyi. Şimdi arkadaşlar İlker'in, şimdi ben İlker'le buluştuğumda, ben İlker'le sizle birlikte tanışıyorum şu an. Buluştuğumda şey sandım, hani yüksek lisans yapmış, işte dil, işte üç okul yenilemiş, işte <laughs> hani burada kalmış falan, hiç öyle değil.
<laughs> Aynen.
İlker'in hikayesi birazcık daha farklı. Bu bir yüksek lisans şeyi değil. Normalde hep biliyorsunuz yüksek lisans öğrencileriyle çekiyoruz. Bu birazcık farklı çünkü İlker buraya gelip ben dilimi öğrenip geri dönerim diyenlerden ama hep kalanlardan.
Yani.
<laughs> Ve iş bulanlardan, yüksek lisans yapmadan yani. Ve İlker de hani bize şu şekilde ulaştı aslında. Sinan Bey'le konuşup dedi ki, demiş ki daha doğrusu, abi demiş herkes burada iş bulmanın çok zor olduğunu düşünüyor. Böyle şey hani Deliveroo gibi işler değil, hani kendi alanında iş bulmanın zor olduğunu düşünüyor. Kaldı ki ben de bunu düşünenlerden, düşünenlerdendim. Çünkü ben de ekonomi okudum. Ama İlker onu zor olmadığını kanıtlamak için burada.
<laughs> Biraz evet.
O yüzden önce birazcık hikayesini dinleyelim. O vize sürecini nasıl geçti? Sonra devamında hani nasıl bu iş sürecini ben de çok merak ediyorum açıkçası.
Okey, sen yine sorularla beni yönlendirirsin.
Tabii ki.
Geçen yıl Aralık gibi buraya geldim. Dediğim gibi dil okulu için. C E S'te altı aylık bir eğitim aldım. Dediğim gibi buraya gelme amacım dil öğrenmekti sadece. Burada yaşamak gibi planım yoktu. altı ay içerisinde bu işleri halledip Türkiye'ye dönüp işte tekrar hayatımı kurup orada yoluma devam edecektim. Ona göre plan yapmıştım.
Hı hı.
Farklı fırsatlar çıkınca onları değerlendirdik diyelim.
Okul sürecinde sürekli işlere mi başvurdun?
Aslında öyle değil. Yani biliyorsun zaten dil okulu süreci çok yoğun oluyor.
Evet.
Çalışıyorsun sekiz on saat günde.
Hı hı. Hı hı.
Belki on saat değil ama işte beş altı saat çalışıyorsun minimumda. Ardından okulun var. on dört on beş saat günde mesai yapıyorsun yani toplamda.
Evet.
O yüzden iş aramaya falan çok vaktin olmuyor. Başlarda ben normal çalışıyordum. Deliveroo, işte bir elektrik dağıtım firmasında çalışıyordum. Bu işleri yaparak başladım. Okula gidiyordum. Dilim bir şekilde gelişiyordu falan filan derken pre-intermediate'la başladım.
Hangi seviyede başladın dile? Hı hı.
Aslında ben gelirken upper intermediate'tım.
Hı hı.
Türkiye'de diplomam vardı ama buraya gelince işte bildiğin gibi o diplomaların hepsi <laughs> çöp oluyor.
<laughs> Doğru.
Evimi ayarladım. Bu süreçler çok yoğun oluyor biliyorsun.
Hı hı. Evet, evet ilk geldiğinde.
İşte banka, göçmenlik işleri vesaire.
Sonra okulun bitti. İkinci okula yenileme yaptın mı?
Yok, hayır. İkinci okulda yenileme yapmadım. Açıkçası ben altı ay bittikten sonra Türkiye'ye geri dönüp devam etmek istiyordum Türkiye'de.
Hı hı. Hı hı.
Süreç öyle gelişmedi işte. <laughs>
<laughs> altı ay bitti. Sonrasında LinkedIn'den iş başvurularına mı başladın? Ya da
Hayır. Şimdi üç ay oldu.
Hı hı.
Ardından ben LinkedIn'i zaten sürekli kullanıyorum.
Hı hı.
Orada post şeyimi değiştirdim. İş başvurularını açık olarak ayarımı değiştirdim. Ve baktım ki bana bildirimler geliyor iş. Hani benim sektörümde, çalıştığım sektörde ediliyor insanlar.
Açık var yani.
Açıklar var, evet.
Hı hı.
Ardından ben niye başvurmuyorum dedim. En azından interview tecrübesi olur. İngilizcemi geliştiririm diye girdim bu olaya.
Evet, doğru.
Yani hiç aklımda şey yoktu.
İş alırım.
İşe, iş alırım ve işe girmek de istemiyordum açıkçası burada.
Doğru, doğru.
Sonra yaklaşık bir yüz yüz elli başvuru yaptım. Yani easy apply yapıyorsun zaten. Hani bir uğraş da yok orada.
Hı hı.
Bazı high recruitment firmaları kendi sitesine yönlendiriyor. Oradan özgeçmişini dolduruyorsun falan ama yani genelde kolay başvurular.
Hı hı.
Ardından birkaç firma döndü. Hani görüşme yapabilir miyiz vesaire gibi ama çoğu firma şey diyor. Senin vize statünden dolayı biz çalışmak istemiyoruz diyor. Bizim önümüzdeki en büyük engel bu. Dediğim gibi birkaç firma döndü. Interview ayarladık.
Hı hı.
Interview'lere girdim. İşte birkaç tecrübem oldu. Hazırlanıyorum tabii interview'lerden önce. Ne konuşurum, nasıl anlatırım kendimi, işte bilmediğim kelimeleri falan not alarak çalışarak girdim.
Hı hı.
Yaklaşık ben iki yüz elli üç yüz başvuru yaptım.
Wow.
Yani başladıktan sonra bir buçuk ay içerisinde yaklaşık dört beş tane bir interview yaptım.
Hı hı.
Sonra beni biri aradı. İşte iş başvurunuzu gördün mü dedi. Evet, iş başvurunuzu gördüm dedi. Bir konuşmak istiyorum, bir görüşebilir miyiz dedi. Randevu ayarladık. Onunla görüşmek için. Ardından yarım saatlik bir görüşme yaptık. Kendisi ben size on gün sonra döneceğim dedi. Önümde beş altı kişi daha var. Bunlarla da görüşmem lazım dedi. on gün sonra maille dönüş yaparım dedi. Ardından bana bir mail geldi.
Hı hı.
İşte sizinle görüşmek istiyoruz. Firmamıza gelebilir misiniz diye. Oraya gidince ufak bir tanıtım yaptılar firmayı. Ardından ufak bir sınavları varmış. Sınavlarına girdik. Girdim. Sınav şey hakkındaydı. Ben mekanik tasarım mühendisiyim. Alanım bu.
Hı hı.
Makine mühendisi, mekanik tasarım mühendisi olarak çalışıyorum. Makine tasarımı hakkında beş tane soru hazırlamışlar. Bunlar uygulamalı tasarım programlarından yani yapacağım sorulardı.
Hı.
Bunlar için bana belirli bir süre verdiler. Bu süre içerisinde soruları yaptım, verdim. Bir on gün daha geçti. Bana direkt kontrakt geldi. Bizimle çalışmak istiyorsanız bu kontratı imzalayıp bize gönderin diye.
Hı.
İşte ev konularını vesaire beraber hallederiz dediler. O konuda da yardımcı oluruz dediler.
Harika. Nerede?
İş yok, iş Dublin'de değil.
Dublin'de mi?
İş Tullamor'da.
Hı hı.
Dediğim gibi benim hiç beklemediğim bir sonuçtu bu. Ben sadece interview için girdim.
Evet.
Böyle sonuçlandı. Ben bir şaşkınlıkla bir on gün kadar düşündüm tabii bunu. Hani ben ne yapmak istiyorum?
Hı hı.
Hayatıma nasıl devam edeceğim vesaire.
Çünkü bir de aklına Türkiye'ye dönmek de var yani.
Aynen. Her şeyi ona göre planlıyorsun ve çıkınca bir alt üst oldum açıkçası.
Evet.
Yani kalmak bir yandan mantıklı. Niye mantıklı? Ben dilim için geldim buraya. altı ay gerçekten yeterli bir süre değil dil için. Bir de çalıştığımız için yani altı yedi saat günde çalışıyoruz. Ders çalışmaya vaktimiz olmuyor. Bu yüzden altı ay yeterli bir süre değil dil eğitimi için.
Kesinlikle.
Ben şey düşündüm işe girerken. Dilimi biraz daha geliştiririm. En azından bir altı ay daha durur. Hani dil okulunu yenileyeceğime Orada da bir kurs bulurum, kursa giderim, dilimi geliştiririm diye kabul ettim işi.
Hı hı. Doğru. Stamp ikini sorun etmediler. Öğrenci vizeni.
Ha bu arada aynen vize konusunda firma şöyle dedi. Biz senin için çalışma iznine başvuracağız. Çalışma izin geldiğinde de işte vizeye başvurursun. Onaylanırsa devam edersin dedi. Benim altıncı ayda falan okulum bitiyordu. beşinci ayda bunlar gel başla dediler. Ben okul bittikten sonra başlamak istediğimi söyledim. altıncı ayda işe başladım. Başvurumu yaptılar. Bir ay falan sürdü. Çalışma iznim geldi. Ardından aynen Critical Skills vize türüyle başvurdular çalışma iznine.
Stamp birin geldi. Hı hı. Hı hı.
Sonra G N I B'ye ben başvurdum.
Hı hı.
Bu arada G N I B başvuruları Dublin dışındaysa eğer Garda ofislerinden oluyor.
Aa.
O da bir ay kadar sürdü. Aynen toplamda iki ayda ben vize işlerini hallettim yani.
Hı hı. Harika. Yani aslında sen sponsor mu oldular baktığında?
Evet. Aynen.
İşte o da mühendisler, biraz buradan sesleniyorum arkadaşlar. Ben mühendis değilim. Ama sizin böyle bir şansınız var. <laughs> Şaşırdım. Çok çok şey oldum aslında. Çok tebrik ederim.
Yani aslında çok teşekkür ederim.
Şu an ne kadar oldu?
beş ay kadar oldu başlayalı.
Nasılsın peki? Yani mutlu musun şirkette? Şartlar neler? Gerçekten dediğin gibi yardımcı oldular mı konaklamada falan da?
Yani Dublin dışına çıkınca aslında konaklama çok sorun olmuyor yani.
Hı hı.
Aslında aradım. Bir ay kadar bir süre sürdü yine ev bulmam ama hani sonucun, sonuçta elimde iki üç tane seçenek vardı. Ben beğenmediğim için o bir ay sürdü.
Evet.
Firma da yardımcı oldu. Birkaç tane opsiyonu da sundu. Evi o şekilde hallettik. İş hayatı Türkiye'den çok daha az stresli açıkçası. Hani bir iş yapıyorsunuz birlikte ama sürekli bir rica ederim, teşekkür ederim.
Hı hı.
Hani şey muhabbeti var. Hani sürekli bir please'ler kullanılıyor ortada.
Evet.
Hiç kırıcı bir kırıcı bir cümle Türkiye'de de olmuyor da nasıl söyleyeyim?
Ne patron ilişkisi, şey ilişkisi gibi.
Patron yanımıza geliyor mesela, merhaba diyor. İsmiyle hitap edip merhaba deyip gönderiyoruz yani adamı. Çok da hani herkes işinde gücünde ve işveren işçi ilişkisi yok. Sakin bir ortam var. Herkesin belirli sorumlulukları var.
Dublin dışında da yaşamak nasıl bir duygu? Nasıl bir şey? Yani tercih eder misin?
Açıkçası ya tercih ettim ki devam ediyorum ama <laughs>
Hani böyle hani ya da önerir misin diyeyim.
yani o alışkanlıklara bağlı. Dublin kalabalık bir şehir bildiğin gibi.
Hı hı.
Yani sokağa çıkıyorsun, onlarca yüzlerce insan. Hele hele bugün cumartesi mesela bu Spire'ın o taraflar çok kalabalık.
Evet.
Bir protestolar var vesaire.
Evet.
Ama Dublin dışında böyle bir hızlı bir hayat yok. Tullamore'un nüfusu on beş yirmi bin civarında. Dublin kadar olmasa da takılabileceğin yerler var. Spor salonu var. Ben işime gidip geliyorum. Ardından bir spor salonuna gidiyorum. İşte haftanın bir iki günü arkadaşlarımla yemeğe çıkıyoruz. Hafta sonları arkadaşlarımla kafeye gidiyorum. Onun dışında da evde geçiyorum vaktimi. Arada bir köpek gezdiriyorum. Biz ev, <laughs> ev arkadaşımın bir köpeği var.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında bir parkımız var. Parkta basketbol oynuyoruz haftada bir gün arkadaşlarımla. Yani ne aradığına bağlı. Dediğim gibi çok fazla seçeneğin yok ama yine de bir bar, pub istersen gidip eğlenebilirsin.
Hı, tabii ki.
Bir night club'larımız var vesaire.
Bence İrlanda'nın her yerinde o ya. Değil mi? O pub kültürü yani.
Yani aynen aynen. Kültüre bayağı işlediği için her yerde bulabilirsin.
<laughs> Aynen. Sen mesela buraya, buraya gelirken düşünüyor muydun? Mesela yani tamam hani sen geri Türkiye'ye gitmeyi düşünüyordun ama bir yandan da şey diyorum ya ben, ben mühendisim abi, hani mühendis Critical Skills'ten iş bulabilirim ya da çok zor olduğun hakkında.
Hı hı.
Çünkü sana hep gelmeden önce çok zor demişlerdi değil mi?
Evet evet. Ya şöyle, benim çalışma isteğim yoktu burada. Çünkü ben Türkiye'de bir yaşam kurmak istiyordum.
Hı hı.
Ya planlarımı ona göre yapmıştım. Hani bura için bir cezbeden bir tarafı yoktu.
Evet.
Burada durmanın da farklı avantajları var. Yani Avrupa kültürünün içinde yaşamak Türkiye'de de sana katkısı olacak ve C V'nde Avrupa'da bir firmada çalışman C V'nde çok güzel bir yer edinecek.
Kesin. Özellikle Critical Skills'ten çalışman bence.
Yani, yani aynen.
Meslek grubunuza bakabilirsiniz. Critical Skills'e giriyorsa eğer mesleğiniz.
Genelde mühendislerin hepsinin Critical Skills aynen yeri var yani.
Burada iş bulma. Özellikle aynı. Evet, evet. Critical Skills nedir?
Critical Skills, İrlanda hükümetinin İrlanda içerisinde eksik olan personel ihtiyacını yurt dışından karşılamak amacıyla çıkarmış olduğu bir vize türü. Bu vize türüne de genelde mühendisler dahil. I T sektöründe bayağı bir iş kolu var.
Evet.
İşte pazarlamadan tut muhasebeye kadar bayağı bir ünvan dahil yani Critical Skills'e. Critical Skills'ten vize almak için de bu konuda yeterli olduğunuzu kanıtlayan dokümanlar gerekiyor. İşte lisans diplomanız, varsa yüksek lisans diplomanız.
Hı hı.
Onun haricinde C V'niz, C V'nizde işte bu alanda ben bir, iki, üç kaç yılsa, e, Türkiye'de çalıştım veya bir iş tecrübem vardır yazması gibi de dokümanlar isteniyor.
Hı hı. İş tecrübeleri.
Critical Skills biraz daha işleri kolaylaştırıyor. Yan hakları var mesela Critical Skills'in. Aileni buraya getirebiliyorsun. Eğer evliysen eşin buraya gelebiliyor. Birinci dereceden yakın akrabalarını buraya davet edebiliyorsun gibi.
Hı hı.
İki yıl Critical Skills'te çalıştıktan sonra Stamp dörde başvuru hakkın doğuyor.
Hükümet seni burada tutmak için şey yapıyor. Sana bütün imkanlarını sunuyor yani.
Aynen. Bizim bu sektörlerde elemana ihtiyacımız var, açımız var.
Açığımız var, aynen. Nitelikli elemana ihtiyacımız var.
Aynen.
Burada çok fazla nitelikli Türk var.
Evet.
Ee, hani o yüzden hani insanlar buraya gelmeden önce haliyle Türkiye'de iş bulmanın, özellikle kendi alanında, özellikle mühendislik alanında şu an konuşuyoruz, İş bulmanın çok zor olduğunu düşünüyorlar.
Kesinlikle.
Bu YouTube videosunu yapma sebebimiz bu yani. Hani aslında bu kadar zor olmadığını, hala bir, hani bir ihtimal olduğunu göstermek. Tamam, ben de farkındayım aslında, çevreden şunları çok duyuyorum. Hani o eskidendi. Çok fazla kişi alındı artık gibi duyuyorum ama hala dönem dönem çok fazla iş ilanı görüyorum ben açıkçası.
Öyle öyle yani.
Özellikle mühendislik alanında sen daha hakimsindir.
Aynen, LinkedIn'de bir sürü iş ilanı var. Onun haricinde recruitment firmaları çok aktif İrlanda'da. İnsan, firmalar LinkedIn'e ilan koymak yerine mesela recruitment firmasıyla anlaşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Onların web sitelerinden işler ilan ediliyor. Oradan başvuruyorsun vesaire. Yani Türkiye'de tecrübesi olan arkadaşlar kendilerini kasmalarına gerek yok. Bir şekilde başvurulara başlasınlar. Bir şekilde yolunda bulunsunlar. En azından benim dediğim gibi, yani benim yaptığım gibi bir interview tecrübesi olur.
Evet, kesinlikle.
Yoluna öyle devam edersin. Benim alanımda şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Bizde yüksek lisanstan ziyade sektördeki tecrüben daha seni öne atıyor. Bu yüzden yüksek lisanstan ziyade tecrübesi olup da gelmesi bir insanın buraya kendini öne atar. Hani Türkiye'de iki üç yıl tecrüben varsa, işine hakimsen buradaki firmalarla görüşüp anlaşıp bir şekilde işini bulabilirsin. Bu süreçte İngilizceyi Türkiye'de de, şimdi Türkiye'den başvurmak isteyen bir insanın İngilizceyi halletmesi lazım öncelikle. Ben burada İngilizcemi burada halledip işe başvurdum. Türkiye'de başvursam muhtemelen çok daha zor olurdu yani bu işler.
Kazandığın paranın şu anda sana yettiğini düşünüyor musun? Ya da ya da emeğinin karşılığını aldığını düşünüyor musun diyeyim.
Evet, emeğinin karşılığını kesinlikle alıyorsun. Burada herhangi bir iş kolunda çalışırsan çalış, hangi iş kolunda çalışırsan çalış, şey zaten hani şartlarda yaşamını rahat bir şekilde geçindirecek kadar para kazanıyorsun. O konuda sıkıntı yok.
Hı hı.
Ekstra işte Mühendissen de onların bir tık üstü. Yani ortalama bir buçuk asgari ücret civarından başlıyor mühendislik ücretleri.
Hı hı.
Zaten Critical Skills'in bir alt ücret şeyi var, politikası var. otuz iki binden yukarı kazanman lazım yıllık. Gayet yeterli yani. Hele hele Dublin dışında çalışıyorsan herhangi bir istediğini alamama gibi bir şeyin yok, şansın yok.
Hı hı. sekizden beşe kadar haftanın beş günü çalışıyorsun değil mi? Pazartesi. Ya da sekiz beş mi?
Aynen, haftanın beş günü sekiz beş.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, sabahleyin saat sekizde illa geleceksin diye bir şey de yok, kriter de yok.
Hı hı.
Yani sekize dokuz arasında iş yerine gelip beşten yediye kadar çıkman lazım. Böyle bir düzenimiz var. Ekstra çalışırsan işte overtime'a giriyor, ona göre ücret alıyorsun gibi artıları var.
Ekstra çalışmayı sana mı soruyorlar yoksa sen kendin karar ver?
Bak orası da çok güzel mesela. Şimdi cuma günü bana menajerim geliyor. İlker, biraz işlerimiz yoğun. İster misin yarın, yarın çalışmak diye soru yöneltiyor. Ben de geçen hafta mesela çalıştım. Tabii neden olmasın dedim. Ama bu hafta işlerim olduğu için gelmek istemiyorum dedim.
Hı hı.
Hani bunu tamamen sana bırakıyorlar. Senin özgürlüğünün altında.
Anladım.
Çalış illa gel diye bir şey yok.
Çok güzelmiş.
Tabii bu çok güzel. Ya Türkiye'deki şartlar çok ağır açıkçası. Bu konuda mesela
Evet. Özellikle mühendislik anlamında sizin alanınızda.
evet. Aynen. İşten çıkıyorsun, eve gidiyorsun abi ve aklında hala iş yerindeki işler kalıyor.
Bir de be- benim bizim burada Batuhan, sev, Batuhan selam buradan.
Oradaki baskıdan.
Ya o da mühendis, o da burada çalışıyor aynı şekilde yükseğini yapıyor yani.
Hı hı. Geçen hafta mı bir video çekmiştiniz sanki?
Ay, çok oldu ya. iki üç video çektik biz kendisiyle.
Açıkçası ben geçen hafta izledim, evet.
Aa, <laughs> o da şey diyor işte senden diyor şu anahtarı bilmem ne anahtarını da almanı istiyorlar.
<laughs>
Senden hani mühendislerden böyle saçma sapan işler de istiyorlar. Sanayiye git onu da yap diyorlar.
Ha aynen aynen orayı dinledim, evet.
Şunu da yap hani. Hani.
Kesinlikle ünvanım Türkiye'deyken proje mühendisiydi. Ama ben üretim mühendisi olarak da çalışıyordum.
Hı hı.
Çoğunluğu işimin mekanik tasarım mühendisiydi. Orta ölçekli bir firmada çalışıyorsan bu daha çok görünüyor. Yine büyük firmalarda çalışıyorsan daha sorumluluk alanın sabit ama orta ve küçük ölçekli firmalarda üretimle de ilgileniyorsun.
Evet.
Bir makine tasarımı da yapıyorsun abi. Gidip o makinenin üretiminde sonra kontrolünü de yapıyorsun. Yani burada öyle bir şey yok mesela. Benim çok şaşırdığım mevzu da bir mevzu da buydu aslında. Mekanik tasarım mühendisinin üretimle burada hiçbir alakam yok yani. Ben tamamen masa başında tasarımlarımı yapıp e, üretimi teslim ediyorum. Bu çok şaşırttı mesela beni. Türkiye'de tamamen farklı durum.
Bu arada hangi okuldan mezun olmuştun?
Ben Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nden mezun oldum.
Hı hı.
yirmi birde mezun oldum. Yurt dışına çıkma süreci de aslında biraz baştan itibaren kısa bir özet geçeyim.
Hı hı.
Ben üniversite ikiden beri yurt dışına bir şekilde çıkmak istiyordum.
Tabii.
Bunun sebebi şuydu. İşte yurt dışında insanlar nasıl yaşıyor, kültürel farklılıklar neler.
Kültür.
Meraktan çıktı olay.
Hı hı.
Ardından üçüncü sınıfta ben işe başladım. İşte gördüğüm kadarıyla bizim ürünlerimiz genelde Orta Asya tarafına satış yapılıyordu. Neden Avrupa'ya yapılmıyor gibi sorgulamalar sonucunda ben işte başta Erasmus'a başvurdum. Sonra Covid girdi, onlar olmadı. Work and Travel'a başvurdum Amerika için. Ardından kapılar kapandı, onunla da gidemedik. Aynen. Böyle bir <laughs>
İrlanda gel gel demiş resmen.
Sana. <laughs>
Değil mi? Bir altı ay kadar çıkmak istiyordum. Sonra Avustralya'ya karar verdim. Onlar da tamamen kapıları kapatınca o şekilde İrlanda'ya yöneldim açıkçası. Herhangi bir şey yoktu aklımda İrlanda olacak diye. İrlanda'ya başvurdum. sekizinci ayda falan. Bir buçuk ay falan sürdü. Vizem geldi. Buraya geldim. İşte ev işleri biraz yordu herkes gibi.
Evet, baştaki koşturma.
Bir de o çok sıkıyor abi seni. G N I B alamıyorsun. E, banka kartı alamıyorsun.
Evet. O anda sınıfta ben odaklanamadığımı hatırlıyorum. Hocanın ne dediğini yani.
Öyle zaten. Aynen.
Hani P P S'in şeyini mi bulayım, G N I B mi arayayım falan.
Aynen. Eğitimin altı ay ama burada o altı ay altı ay sayma yani. dört ay falan say. iki ayda ancak kendi hayatını oturtuyorsun.
Kesinlikle öyle. Yani o yüzden şey hani yenileme yapıyorsun yani o altı ay zaten yeterli olmuyor ya.
Evet. Kesinlikle. İşler güçler derken buraya kadar geldi mevzu. <laughs>
<laughs> Araştırmıyoruz arkadaşlar. Yani gerçekten ben buna, ben de dahilim. Bence birçok Türk de dahil. Buraya geldiğimizde o normlar neyse kafamızdaki onu takip ediyoruz. Abi geldin, dilin yok.
Evet.
İş zaten unut. LinkedIn'ı aktif kullanma. Çünkü zaten ne yapabilirsin? Hani Stamp iki herkes şey diyecek etrafında. Stamp ikin var. Öğrenci vizesi. Sen, sen muhtemelen çalışmak istemeyecekler seninle ki bu doğru.
Evet.
Ama imkansız diye bir şey değil. O yüzden ben de aynısını yaptım.
Kesinlikle.
İlk altı ayım, ilk sekiz ayım zaten hani bu şeylerle uğraşmakla geçti. Sonra hadi dilime şey yapayım. E, çalışmadım doğru düzgün ders. Sonra ikinci de okula aldım falan. Bu, bu süreçte hiç kovalamadım, anladınız mı? Yani hani bir yerde benim şu an kayıtlı C V'm yok. Ve eminim birçok Türk'ün de böyledir. Hani ne bileyim Critical Skills'in belki en üst seviyesinde olan birçok Türk'te de böyledir belki şu anda.
Aynen. Öyle öyle. Kesinlikle.
Ama hani en azından C V'nizi yollarsanız, bir interview tecrübeniz olursa zaten inanın bana size oturup gülmeyecekler yani. Hani ay senin Stamp ikin var, ay, ay senin dilin de kötüymüş demeyecekler.
Ya asla öyle bir şey yok. Hatta yarın pardon. Şöyle bir şey de var.
Estağfurullah.
Bazı firmalar iş başvurularında şey, ilanlarda şey yazıyor. Avrupa vatandaşları içindir bu ilan yazıyor.
Hı hı.
Ben öyle firmalara da başvuruyordum.
Hı hı.
Ve iki üç tane firmayla interview'e kadar gitti mevzu. Yani o firmalar bile seni değerlendiriyor bir yerde. Bu yüzden denemek lazım sürekli.
Evet.
Bunu söyleyebilirim.
Kesinlikle yani. Evet ben de mesela o şey description'ı okuyorum, sonra diyorum ki aba bu bunun içinmiş, aa ben, benim şuyum yok falan ama hani o değil yani aslında baktığınızda ikna etme gücünüz çok önemli burada ve hani zaten hani critical skills'da da olduğunu düşünüyorsanız başvurun, C V'nizi yollayın, interview'a katılın, o bir kenarda kalsın eğer alınmazsanız bile, değil mi yani, yanlış mıyım?
Aynen. En azından tecrübe abi yani. Neyden kötü ki?
Kesinlikle, kesinlikle. Çok teşekkür ederim. Bol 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 şanslar diliyorum sana <laughs> iş, iş hayatında.
Ben de teşekkür ederim beni ağırladığınız için. Teşekkürler. <laughs> Aynen.
Herkese çok teşekkür ederiz arkadaşlar izlediğiniz için.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize, kendinize çok iyi bakın. Yorumlara bırakmayı unutmayın. Sorunuz varsa, İlker sorunuz varsa bana sorun.
Aynen. Ben de cevaplarım oradan. Bu arada e, heyecanım için de beni mazur <laughs> görsünler.
Evet, aynen.
Benim bu ilk deneyimim aynen.
Estağfurullah, olur mu? Bence çok güzel bir video oldu dediğim gibi. Çok ilham verici bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.